Yeni bir arkadaş görünce kreşte biraz şapşallaşıyorum. Özellikle de burada böyle sevimli minik biri varsa. Ah, şunun kulaklarına bak.
Endişelenme sen. Sanırım sadece biraz korkuttun onu. Hepsi bu kadar. Bir dahaki sefere ufak bir uyarı versen harika olur. Olur mu?
Tamam. Şu Baya'dan duydum ki sen çizimleri çok seviyormuşsun. Yaşa! Sen de buradaki herkes için bir resim dersi düzenleyelim. Ne dersin küçük adam? Söz veriyorum, çok çok eğleneceğiz.
Küçük adam mı yoksa küçük tavşan mı demek istedin acaba?
Tamam tamam. Hemen pastel boyalarımı ve kağıtları kapıyorum. Sen başlayalım demeden çizimlere dalacağız. Ay! Aa, bir tane daha yeni arkadaşımız var.
Aa, bu bir tilki mi? Minik tavşan.
Oh, harika, iki tane oldular.
Aman tanrım. Oo, bence onlar birbirini tanıyor. Ay!
Minik dostum, onu elinden bıraksan mı acaba? Kendine zarar vermeni istemem.
Aman diyeyim millet, bizde ateşli biri var.
Tamam mola. Minik tavşan burada gizlenmiş arkadaşları mı var? Eğer durum buysa o zaman bir sorunumuz olabilir.
Daha fazlası da olabilir. Görünüşe göre etrafta hiçbir koruyucu yok. Yalnızlar.
Minik tavşanı top havuzunda bulduğumda tek başına buldum. O yüzden arkadaşları için de durum aynı olabilir. Yani sadece şu tilkiye bir bak.
Hemen bakayım. Belki daha fazla rengim vardır. En azından sen şimdilik onları oyalıyor. Şükürler olsun. Önerim hemen top havuzlarında arama yapmamız. O küçüklerin geceleri Pizzaplex tek başına dolaşmaları oldukça tehlikeli.
Bu iyi bir başlangıç ama sonra ne yapacağız?
Onları ebeveynleri olmaya gelene kadar küçük bir odada kilitleyelim.
Bu ciddi bir şey.
Monty.
Sanırım çözene kadar onları gözlemlemek en iyisi olur. Çok da zor olmasa gerek. Değil mi?